Önemli bir yatırım, Memduh Başkan'ın da açıklaması var.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç.
Yoğun yağışlarda meydana gelebilecek
Su taşkınlarının önüne geçebilmek için Yıldırım Beyazıt ve
Uğur Evler mahallelerini kapsayacak şekilde
6,5 milyon TL'lik
Altyapı yatırımı yapıldığını kaydetti.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Kayseri'yi daha yaşanabilir yapıya kavuşturmak için uçtan uca kaliteli altyapı ağlarıyla donatıyor. Merkez ve ilçelerde hem vatandaşları hem de çevre sağlığını gözeterek önemli yatırımlara imza atan KASKİ, güçlü altyapı, güçlü yarınlar hedefiyle faaliyetlerini tüm hızıyla sürdürüyor. Özellikle nüfusun ve yapılaşmanın hızla arttığı bölgelerde altyapıyı revize eden KASKİ, bu kapsamda bir süre önce imalat çalışmaları başlayan Yıldırım Beyazıt ve Uğurevler mahallelerini kapsayan bölgede mevcut kanalizasyon hattına ek olarak toplam uzunluğu 310 metre olan 6,5 milyon liralık altyapı yatırımını tamamladı. Kayseri genelinde sağlıklı ve kaliteli altyapı ağını oluşturabilme adına ihtiyaca uygun projeleri belirleyerek hayata geçirdiklerinin altını çizen Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, günübirlik değil, uzun vadeli bir yol haritası çizdiklerini söyledi. Büyükkılıç, mevcut altyapıyı daha da güçlü hale getirmek için 7/24 esasına göre çalışma yürüttüklerine vurgu yaptı.